Çık ben yokum.
Bin lira.
Güzel.
<laughs> Adam.
Görebiliyor mu acaba? Saldırabilirsin şu an. Bekle ultiye kaçarken. Aa.
Arındır attı. Arındır attıktan sonra bastım.
Evet ben de o detayı fark ettim.
Emir gel Emir. Emir gel Emir.
Flash atayım mı? Q atacağım çünkü.
Nereye gidiyoruz?
Çık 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 çık.
İbo al bunu.
Flash attı gene. Ben bunları tutuyorum burada.
Kim flash attı?
Kane. Q yok.
Tamam.
Bir dakikayı bu. Bir dakika on saniye. Flash yok ama.
Sıkıntı, sıkıntı yok kanka.
Sen bir combo daha yersen ko- ulti kombosuna gidersin. Şu an ulti
Ultim var. Kendim
Evet burada.
kombosu.
ulti atarım en kötü. Ulan çok iyi.
Korkak atacak.
Ben base atıyorum.
Ve gıdıkladın kanka.
Yemledim be kanka. Puşla oraya puşla.
Düşeceğim zaten.
Emir puşlamıyorum orospu çocuğunu.
Kardeşim benim.
Eğer
Aa. Sonra niye koşuyor? Bunu almış.
Kayn burada.
geleyim mi?
Nasus geliyor.
Ben de geliyorum.
Hocam o kadar değil. O kadar değil.
Gel gel Mundo. Ultin yok ama nasıl olacak o?
Ben kanka canım yok. Ne ultisi oğlum, canım yok benim.
<laughs> Adam kopya ölecek. Arı.
Kendime attım. Kestiniz.
İgnite'ım öldü. Oğlum buraya gelir dedim de. E, Baron aa şeyi ben almışım lan. Tamam.
Büyük sende.
Kestin. Flash attı.
Yok.
O da gel.
Lane'i pushla habire de. O mid yerinde dursun o çocuk.
Mid geldi yerinde.
Sağa sola giderse sıkıntı.
Tapa doğru çıkıyorum. Ultim var, belki bir şeyler yaparız.
Bu çocuğu kesemeyiz kanka. Yani bilmiyorum, dive atmamız gerekir kesmek istersek. O da ultisi var.
Kayn burada, Kayn burada, Kayn burada.
Ha, Kane geldi, gel bakayım.
Geldim. Gerek var mıydı bilmiyorum ama.
Bir de vurmaya geliyor göt.
Geleyim mi ona?
yüz on gold verdi çocuk.
Oo.
Bilmiyorum sana kaç verdi ama. Ultiyi de bastım bir de ya.
Ne vuruyor lan Q?
Hmm, kanka tekleri de vuruyor.
Nerede lan bu? Aa geliyor ha. Mid geliyor size.
Çık çık çık.
Mid geliyor.
Gelsin amına koyayım. Gel İbo.
Yakınım.
Hmm.
T P de yok.
Oynuyor musunuz? Bak oynarım ben.
Ee, Emir bir Q denerse.
Adam geliyor. Toplanıyorlar size.
Ben uzaktayım bak.
Siktim anasını bunu. Ay! Bot iki
Ben niye
<laughs>
flash.
ulti basamadım amına koyayım? Susturmayalım.
Arındır attı, sıçra attı. İkisi de.
Oğlum ben de.
Kanka çok iyi oynadık. F F'i koyar bunlar.
Verir F. Oo Kayn'ı da çok darladım. Ormanı döndüm.
Yani bir de bana gelip gelip bir şey çıkartamadı. Hoş oldu.
Aynen aynen. Yani şu an F F atmaları lazım.
Kanka kaybol tapa çıkı. Tapa çıktı ben.
Neden bekleyelim dedim. İkisi de sıfır beş olsun.
Kanka ultim yok yoksa direkt şey tel- e, teleportum yok atardım.
<laughs>
Ay.
İtem bitti. Emir.
<laughs> Benim de kanka. Seyyah çizmesi aldım amına koyayım.
Canı çok az kanka. Ultisi de yok.
Mide gidelim, mide gidelim, mide gidelim.
Galiba yok, emin değilim.
Evet.
Side'ın flash'ı var mı?
Varmış. <laughs>
Artık yok değil mi?
Furkan kesti galiba ya.
Bir tane Q'un kaldı. O salak görmedi mi lan?
Ah!
Burada görünür oldun.
Evet. Fark etme salak.
Çıktım çıktım.
Bak fark etmedi kaç.
Gerek bile kalmadı amına koyayım.
Tapa çık. Neyse siz midi açın ben tapa çıkayım.
Ben tapa çıkacağım.
Oğlum çok tatlı oynamadım mı?
Bota mı gideyim?
Evet.
Aslında vadi dönsenize.
Aa.
İşte biz senden uzak kaldık ha.
Siz evet.
Ayırdılar bizi amına koy.
Arındırı kırk beş saniye. Geliyoruz yardım istesene oğlum.
Gelmeyeceğiniz mi peki hala?
Rushladım ama.
Yani beni gördüler. İbo'cum beni falan gördü ama.
Ananı sikim.
Oğlum bu çocuk ne dayandı amına koy.
Releyi basmasam geberiyordun ha.
Onun stack'i çok var ya.
Koş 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 koş. İbo kuleye vurdurtça. Aa milyonlar vuruyormuş.
Slowladım. Güzelsin. O düşecek duvardan.
Midi açabilir miyiz?
Be. Sabitlense çok iyiydi. Ah minyon geldi. Ha iyi var lan.
Ne oldu lan öyle? Ah.
Kuleye de vuralım mı İbo yoksa? Vuralım, başka bir şey yapamayacağız.
Kule vurur kanka.
Başka yapacak bir şey yok zaten.
Ah çarpı bırak.
Öldü ama.
Evet tamam.
Nasıl dönecek oralara? Siz dönün artık.
on dört sıfır kim lan? Tamam.
İbo.
Ah.
Ananı sikim.
Gören oldu mu orayı?
<coughs> Ya kayna sıçra attım.
Yok.
Kayna sıçra atmasam sikmişti beni Musti.
Kanka şunu gören oldu mu? Şunu gören oldu mu Allah aşkına ya?
Yok.
Yok görmedik kanka.
Oyun tekrarından bakalım Allah rızası için.
Yok.
Büyü mü? Ben gördüm.
Bakalım bakalım.
Bak Fırat görmüş, gerek yok.
Ama o size İbo bizim bunun
Şöyle kill, al kill almadım mı? Tam da o ara yazıyor. Hı.
Bu topa. Ya da yok, koşarak yetişirim ya.
Ben bende teleport var. Ben de giderim.
Yok yok. Yürüyerek gideriz o
Dur dur.
Keser miyiz bunu?
çocuğa.
Nasıl oldu kanka o?
Yürüyerek gidelim bunu. Bizimkiler ölmesin ama burada. Bu yaşanırken.
O ibnenin teleportu olabilir ha.
Tamam tamam. İbo sen gelme artık bu çocuk. Aha yo buradaymış lan. Ben base kaçtı sandım.
Ananı sikeyim, böyle bir hayat var ya. Böyle bir hayat mı var ya?
Furkan niye bir de adamın içine geldin amına?
Zonyam var.
Var da basmazdın.
Kanka ne gerek var?
Kayn oradan kutundan nasıl çıktı ya?
Vazgeçsin.
Adam şuraya doğru zavallı zavallı gidiyordu böyle.
Zonya'mı ve...
Kırmızıyı almaya geliyorum ha. Emir kendi başına çatışıyor herhalde.
Aha.
Tamam.
Yat aşağı oğlum.
Biz buradan izliyoruz kardeşim.
Kiliseden çıkamazsın hayır.
İbocum.
Tuttu mu lan?
Tuttum da arındır bastı ama işe yaramadı.
Şovu izle.
Ben o Syndra'yı tutarım bu, bu arada.
Can doldurmayı kes.
Ben Nasus'a gidiyorum.
Tutar.
Çok vurdu kanka bu işte. Ben bir ruh gömleği alayım. Aa yok, Doğan'ın kudreti alayım. Ne ruh gömleğisi. Çok vurdu tek yedim.
Furkan gerisinde oyna çocuğun. Sana dönecek. Derdi bendeyim.
K D A'm bozuldu ya.
Fırat W'lardan mı can yeniliyorsun lan sen?
Ha. Bilmiyordun değil mi bunları?
Kanka ikimiz de zor kesiyoruz.
Yok.
Ormancı itemi aldın mı böyle oluyor.
Babanı sevecek. <laughs>
Ne yaptın birader oğlum?
Böyle devam oğlum.
Kaynın cana bak Kayn'ın. Bak bak buraya da gidecek ölecek amına kodum.
Benden flash'ı yok bu arada.
Sen flash yok da bir şeyin chat'i bitsin. Furkan'ın. Oynayacağız.
Oynayacağız dedin ama.
Ultim var mı? Yok. Niye öyle bir şey yaptın?
Oynayayım artık.
dokuz saniye.
Burası totem attı akıllı ibne. Beni bir tek Syndra sikerse siker.
<laughs> Ama kestik onu. Ah! Zonya'm da yok. Lan bir şeyim yok.
Hı.
Oy.
Arındır bastı. Sıçrası yok onun. İbo. Of.
Oha.
Ölmeyeyim.
Lan oğlum İbo, İbo'ya, İbo, o İbo.
Ölmeyeyim ne olur ölmeyeyim.
on sekiz bir.
Gitmeden gitmeden son kıyamı da geçtim.
Tamam.
Dışmaya girdiği için erken çıkacak diye düşündüm.
Hasar alınca düşüyor galiba. Çatışmaya girince değil de.
Orospu çocuğu.
Her şey de ucunda kaldı.
Ya bana şurayla bastırma amına koyayım ya.
Yarrak madem şuraya var niye bekliyorsun?
Yeni geldi.
Öldük öldük. Sal- salak saçma boş yere öldük.
Yok bastırmamaz.
Buraya doğru git.
Siktir git öl amına koyayım.
Benim hakkımdı o.
<laughs> Çok. Uuu.
Ejder var.
Gelin ejdere gene.
Teleportum var. Nasus da teleport attı.
Ölmüyorsun değil mi? Ha. Oynarız hacı. Bitiririz hatta oyunu. Aha.
Kutuyu bırak lan. Ben bunu ikna edip koydum.
Kanka o çok güzel teleport attık be.